Sivas Gemerek'ten gelen Vaytu abimizin iki bin on altı model ambiyans paket Duster aracına P S A koluyla hız sabitleyici montajı yaptık. Hız sabitleyicimizin araç içerisindeki yeri bu şekilde. Aracın içerisine bindiğimizde P S A kolumuzun konumu bu şekilde. El yapımıza uygun. Gösterge kısmına geldiğimizde cruise limit olaraktan devreye giriyor. Sayılarımız çalışıyor. Herhangi bir problem gözükmüyor. Kısa mesafeli bir test sürüşü yaptık. Bir sıkıntımız yok. Aracımıza gizli özellik aktivasyonları yaptık. Gündüz kadran ışığını yaktık. Şu anda ışıklar yanıyor mesela. Ee, yalnız aracımız farları yanık değil. Haricinde ne yaptık? Ekstra bir özellik getirdik. Araçta dış sıcaklığımızı aktif hale getirdik. Şöyle gösterelim. Yakıt göstergesindeki çeltiklerin, e, ayarı yoktu. Her çeltiğin ortalama litre ayarını standart hale getirdik. Geri vitesi taktığımızda arka cam sileceğimiz çalışıyordu. Bunu pasif hale getirdik. Görsel kilit selamlamayı aktif hale getirdik. Ee, görsel alarmı aktif hale getirdik. Ayrıca aracımız içerisindeki, e, Renault ve Dacia grubu araçlardaki P T C kabin içi yardımcı ısıtıcı dediğimiz özelliğimizi aktif hale getirdik. Vaytu Bey'e hayırlı olsun. Güzel günlerde kazası belasız kullanması dileğiyle.